Against yapısı bir şeye karşıtlık anlamında kullanılır. O yüzden genelde prevent, engellemek bir şeyi, protect bir şeyi korumak, bir şeye karşı durmak, stand up against bir şeye karşılık anlamı katar. E karşı olduğu için arkasında genellikle olumsuz yapılar arayın. İşte ne bileyim kurallara karşı duruyorsun ya da işte e, hastalıklara karşı koruma sağlıyor. Protection, prevention ya da stand up gibi fight against bir şeye karşı savaşmak anlamında da kullanabilirim. Genelde e karşıtlık arkasında ne varsa ona bir be objection, bir karşıtlık vurgusu vardır. Object kelimesi de be object to bir şeye karşı olmak, objection against bir şeye karşıtlık anlamında da karşımıza çıkabiliyor. Onu da unutmayalım. Peki against oluyor mu buraya? Bakalım, tedaviler ve ilaçlar ulaşılabilir olan Batı ülkelerinde genelde birçok fakir ulusun bütçesine karşıdır. Şimdi buraya e karşı diye çevirirsen birazcık Türkçe çeviri olmuş olacak. Herhangi bir karşıtlık, karşı durma, karşı savaşma, karşı koruma var mı hocam? Yok. O yüzden burada against yapısını da kullanamam. Gönderdim. Peki into, to, toward yapılarını görürsem nasıl yaklaşacağım? Into yapısını içine doğru çevirirseniz büyük ihtimal yanlış yaparsınız. Into, E A yönelme anlamında kullanılır. Özellikle kalıp ifadeleri vardır tabii ki. Insight into bir şeye içgörü anlayış ya da turn into bir şeye dönüşmek anlamında. Convert into, turn into, change into, into ya da işte transform into, transformation into bunlarla kullanılabilir. Transform into X'e dönüşmek anlamında kullanılan yapılardır bunlar. Onun dışında into, spread into havaya yayılmak, toprağa yayılmak anlamında, sızmak anlamında leak into the soil, toprağa, havaya yayılmak anlamında E A yönelme olarak da kullanılabilir. Ama şuna dikkat edin. Into yoksa eğer E A yönelmeyi bana ne verecek? To ya da toward yapıları verecek mi? Verecek. Onu da unutmayalım.